Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni, yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldim. İkili'nin muhteşem birbirinden güzel fotoğrafları, kareleri, teşkilat dizisinden olan kamera arkası görüntüyü sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız. Kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayın. Yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.